Saatini ayarladı Zorbay Küçük. İşaretini veriyor ve Yılport Samsunspor mücadeleye başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Gladio Wink uzun gönderdi. Soner karşılıyor. Hareketlendi şimdi. Muandil Maggi önünü aldı. Muandil Maggi! Nefis bir gol attı Muandil Maggi on birinci dakika. bir sıfır öne geçiyor Yılport Samsunspor. Muandil Maggi. Son üç hafta üç gol. Ligdeki dördüncü golünü atıyor değerli seyirciler. Marius Muadil Maggi. Uzun top Alim'den. Muadil Maggi indirdi. Karl Holse'den sol kanada pas. Emre Kılınç bekletmeden orta yaptı içeriye. Dokunuş yandan dışarıya gidiyor Muadil Maggi. Kendisi ve takımı adına ikinci gole yaklaştı. Flaviante. Flaviante'den sol kanada diagonal bir pas. Atak sürecek Emre Kılınç. Emre Kılınç baktı içeri. Emre ortayı yaptı. Top ağlarda iki oldu. Emre Kılınç ortayı yaptı. Yine Muadil Maggi. Göstere göstere attı golü, iki sıfır. Emre Kılınç Muadil Manci'nin topu kafasına konduruyor adeta. iki sıfır oldu. Kez daha sağ kanadı kullanacak Kasımpaşa. Şimdi Aytaç topu aldı. Aytaç yerden oynadı. Engoy açıyı düzeltti. Engoy vurdu dışarıya. Şatka. Muadil Manci koştu. Muadil Manci topu almayı başardı. Marius Muadil Manci aradan bıraktı Olivier Ntcham. Olivier Ntcham ceza sahası içinde dar açı. Olivier Ntcham direkten döndü top. Üçüncü gole yaklaştı Samsunspor. Aytaç topu taşıyor. Emre Kılınç bu arada yerde. Aytaç top hala kendisinde. Bıraktı sol kanada. Ceza sahası içinde üç oyuncu var. Orta geldi. Aytaç dokundu yandan dışarıya gitti out. Emre'nin pası yerden Olivier Ntcham. Şık döndü Ntcham. Pası aktardığı noktada Tırpan hareketlendi. Yatarak müdahale. Duhan'dan başarılı atak devam ediyor Taylan. Taylan Antalyalı. Ceza sahası için Emre Kılınç. Emre Kılınç attı çalımı. Emre vurdu, top ağlarda gol! Dakika altmış. Emre Kılınç attı üç sıfır. Samsunspor farkı üçe çıkartıyor. Önce çalım, ardından yakın direk dibine sağ ayaklı Emre Kılınç.
Muadil Maçı bıraktı Fofana. Fofana aradan gönderdi savunma arkasına. Ceza sahası içinde. Şimdi kontrol. Pas içeriye. Şut! Son anda kaleci ama top ağlarda gol. Bayrak havada. Offside. Offside. Ntcham ben miyim offside'da diyor. Gol geçerli değil. İşte yaşanan pozisyon değerli seyirciler. Burada ara top Fofana'dan. Ardından ceza sahası içinde Muhammed'in pası. Ntcham topu ağlara gönderdi ama bayrak kalktı. Bekleyin diyor Zorbay Küçük. Şu an VAR'da Alper Çetin'le iletişim halinde. Gol kararı dört sıfır. Offside yok. Korner kullanıldı. Kafa top direkten döndü, ardından top ağlarda gol. Golü buldu Kasımpaşa dört bir. Top ağlara gidiyor Yasin Özcan. doksan artı bir, dört bir oldu. Ön direğe orta. Direkten döndü, ardından Yasin. Okan'ın çabası yeterli değil. Top çizgiyi geçiyor değerli seyirciler. Güzel bir çalım Erdem. Erdem Çetinkaya çalımın ardından topu taşıyor. Erdem'den boş alana sağ kanada iyi pas. Da Costa. Da Costa son anlar mücadelede. Da Costa aldı soluna. Şimdi Hajradinovic. Aradan bıraktı Da Costa. Da Costa çekti soluna. Da Costa vurdu, topu ağlarda dört iki. Da Costa. Kaleci Okan çıkartamadı, gol oldu. Nuno Da Costa doksan artı dört, dört iki. dört dakikalık uzatma bölümünde iki gol buldu Kasımpaşa. Hajradinovic asisti yaptı. Da Costa topu ağlara gönderdi değerli seyirciler. Ve son düdük geliyor Zorbay Küçük'ten. Yılport Samsunspor Kasımpaşa'yı dört iki mağlup ediyor.